Evet sevgili arkadaşlar, çözünürlük dengesiyle ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. altıncı örneğimizdeyiz. E, katısıyla dengede olan bir çözeltimiz var. İyonlar sağ tarafta, katı sol tarafta. Çözünürlük dengesi diye düşünebiliriz. E, dengede olduğunu nasıl anlıyoruz? Çift yönlü ok kullanılmış. Oradan anlıyoruz. Isı sol tarafta. Tepkimemiz endotermik. Hangisi yanlıştır diye bir sor-, sormuş arkadaşlar. X Y iki tuzunun çözünürlüğü endotermiktir. Evet, katıların çözünürlüğü genelde endotermiktir. Burada da e, ısı solda olduğu için endotermiktir. Sıcaklık azaltılırsa K Ç C değeri büyür diyor arkadaşlar. E, sıcaklık azaltılırsa bir madde gibi düşünüyoruz ısıyı. Azaltıldığı zaman tepkime ne olacaktır arkadaşlar? Sola kayacaktır. O zaman K Ç C değeri büyümeyecektir, küçülecektir. K Ç C değeri çünkü e, nedir? Ürünlerin iyon çarpımıdır. Evet, e, sıcaklık artırılırsa X Y iki tuzunun çözünürlüğü azalır. Sıcaklığı bir madde gibi düşündüğümüzde arkadaşlar bunu arttırdığımızda tepkime sağa kayacak. Dolayısıyla K Ç C değeri de e, ne olacaktır? Artacak. Çözünürlük de artacaktır arkadaşlar. Yanlıştır. Sıcaklık arttırılırsa diyor arkadaşlar çözeltideki X artı iki derişimi azalır. Sıcaklığı yine bir madde gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Madde gibi düşündüğümüzde sıcaklığı arttırdığımızda arkadaşlar tepkimemiz sağa kayacak. Sağa kaydığında da arkadaşlar X artı iki derişimi artacaktır. Bu da yanlış olmuş oldu. Soğuk su eklemek demek arkadaşlar uzun uzun düşünmeye gerek yok aslında. Ee, soğutmak, ısıyı almak gibi düşünebiliriz. Yukarıdaki gibi aslında. Ee, dolayısıyla tepkimemiz sola kayacaktır arkadaşlar. Diğerlerine de bakmaya gerek yoktur. Bu da yanlış olmuş olur. Evet sevgili arkadaşlar, çözünürlüğe ortak iyonun etkisini inceleyeceğiz. Ortak iyon dediğimiz yani benim çözeltimde ne var? Gümüş ve klor iyonları var. Ee, daha önceden gümüş veya klor iyonları atılırsa veya sonradan arkadaşlar benim gümüş klorumun çözünürlüğü ne olacaktır? Azalacaktır. Gümüş ve klor ortak iyonlarından içeren iyonlar çözeltiye atılmışsa benim gümüş klor iyonumun çözünürlüğü azalacaktır. Ortak iyon ne kadar fazlaysa çözünürlük o kadar az olacaktır arkadaşlar. Yabancı maddelerin atılması daha ileride anlatacağız. Çözünürlüğü ne yapar? Arttırır hatta. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır arkadaşlar. Yine Le Chatelier prensibi gibi düşünürsek arkadaşlar benim belli bir miktar ortak iyonum var. Bu ortak iyonları arttırırsak arkadaşlar, arttırırsak tepkimemiz ne olacaktır? Sola kayacaktır. Tepkimemiz sola kayacaktır. Yani çözünürlüğümüz azalacaktır. Veya şöyle düşünebiliriz çok kısa olarak, basit olarak arkadaşlar. Benim gümüş ve klor iyonlarım var. Kendimi gümüş ve klor gibi düşünüyorum. Ya bir havuzda yüzüyoruz. Havuzun kapasitesi yüz. yüz tane iyonumuz yüzebiliyor arkadaşlar. Ee, bir iki gün gittik baktık çok güzel bir şekilde yüz arkadaş yüzdük. Ama bir gün bir geldik baktık ki arkadaşlar havuzda yetmiş tane adam var. Bizim gibi. Gümüş ve klorda. Dolayısıyla biz e, otuz tane adamımızı yüzdürebiliriz arkadaşlar. Başka bir gün geldik elli tane var. elli tane adamımızı yüzdürebiliriz. Yani kapasite yüz. O değişmeyecek arkadaşlar. Ne kadar fazla ortak iyon varsa e, çözünme de o kadar azalacaktır arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, ortak iyonun çözünürlüğü etkisiyle ilgili bir örnek daha çözüyoruz. Ortak iyon arkadaşlar çözünürlüğü azaltır. Ne kadar fazlaysa ortak iyon çözünürlük o kadar azalır. Ama çözünürlük çarpımı değişmez demiştik. Sevgili arkadaşlar, zayıf tuzumuz var burada. Zayıf tuzumuz nedir? Gümüş klorürdür arkadaşlar. Gümüş ve klor diye ayrışmış. Ee, üç tane gümüş klorür e, saf sudaki doygun çözeltisi hazırlanmış arkadaşlar. Bunların içerisine sıfır virgül bir molar sodyum klorür, sıfır virgül iki molar kalsiyum klorür eklenmiş arkadaşlar. Ee, burada eklenen iyonlardan hangisi ortak benim için? Klor arkadaşlar. Sodyum klorü düşündüğüm zaman, sodyum klorü ayrıştırdığım zaman arkadaşlar çok çözünen tuzlarımızı şöyle, burası sıfır virgül birdi, bu da sıfır virgül bir oldu, bu da sıfır virgül bir oldu. Yani birinci kapta bana sıfır virgül bir molar ne yapılmış oldu? Klor eklenmiş gibi düşünebilirim. Kalsiyum klorürü düşünürsem sevgili arkadaşlar, kalsiyum artı iki artı iki klorden sıfır virgül bir molardı. Bu da sıfır virgül bir molar. Bu da sıfır virgül iki molar sevgili arkadaşlar. Ortama sıfır virgül iki molar klor iyonu eklenmiş gibi düşünürüm. Hangisinde ortak iyon daha fazla? C'de daha fazla. O zaman C'nin çözünürlüğü en azdır arkadaşlar. E, B'deki ortada arkadaşlar. A'da ortak iyon yok. A'nın çözünürlüğü en fazladır deriz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, işlem olarak yaparsak saf sudaki gümüş klorün çözünürlüğünü, gümüş klorümüzü ne yaptık? İyonlaştırdık. Çift iyonlu ok, gümüş ve klor diye saf suda eksi x kadar azaldı. X kadar oluştu. X kadar oluştu. X kare eşittir. K C'si kaçtı? on üzeri eksi on idi. Çözünürlüğü o zaman yani x'i arkadaşlar ne olacaktır? on üzeri eksi beş molar olacaktır. Evet arkadaşlar, sıfır virgül bir molar N A C L sodyum klorür çözeltisindeki gümüş klorürün çözünmesine bakıyoruz arkadaşlar. Öncelikle çok çözünen tuzumuzu yazıyoruz. Sodyum klorürümüzü tek yönlü okla gösteriyoruz. Na artı Cl eksi diye sıfır virgül bir molar vardı. sıfır virgül bir molar oluştu. sıfır virgül bir molar oluştu. Az çözünen tuzumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Çift yönlü okla gösterdik. A G artı Cl eksi diye. Bundan x kadar azalmışsa x kadar oluştu. X kadar oluştu arkadaşlar. Ortamda, ortamda gümüş veya klor iyonlarından var mı? Çünkü ortamdaki toplam gümüş ve klor iyonlarının çarpımı gümüş klorür çözünürlük çarpımını vermesi gerekiyor arkadaşlar. Evet bakıyorum, sodyum var, klor var. Bana lazım olan bu arkadaşlar. Buraya sıfır biri ne yapıyorum? Ekliyorum. O zaman K C'yi yazacağım, yazacak olursak arkadaşlar x çarpı x artı sıfır bir ne vermeli arkadaşlar? on üzeri eksi onu vermeli. Buradaki nedir? Ee, ihmal ediliyor x. X eşittir burada arkadaşlar on üzeri eksi dokuz buluyoruz. Yani sıfır virgül bir molar sodyum klorür içerisinde benim gümüş klorümün çözünürlüğü saf suya göre azalmıştır, düşmüştür diyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, sıfır virgül bir molar kalsiyum klorür içerisinde gümüş klorün çözünürlüğüne bakıyorum. Öncelikle çok çözünen tuzlarımı yazıyorum arkadaşlar. Tek yönlü okla gösteriyorum. sıfır virgül bir molar almış, sıfır virgül bir molar oluşmuş, sıfır virgül iki molar oluşmuş. Gümüş klorumu yazıyorum arkadaşlar. Az çözünen tuzum denge halindeki. Arkadaşlar X kadar ayrışırsa X kadar oluşur, X kadar oluşacaktır. Ortamda gümüş veya klor iyonları var mı? Klor var sadece. Toplam arkadaşlar ortamdaki gümüş ve klor iyonlarının çarpımı neyi vermeli? K C'yi yani on üzeri eksi onu vermeli. Evet. Yani X çarpı X artı sıfır virgül iki on üzeri eksi ona eşit olmalı. X'ler ihmal ediliyor sıfır virgül ikinin yanında çok küçük olduğu için arkadaşlar. X'i buraya alırsak arkadaşlar burası da beş çarpı on üzeri eksi on molar oluyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, ortak iyon ne kadar fazlaysa çözünürlük o kadar azalır arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, zayıf çözünen bir tuzun e, ortak iyon eklendiğinde çözünürlüğün azaldığı ile ilgili bir örnek daha çözüyoruz arkadaşlar. dokuzuncu örnekteyiz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle kuvvetli olan yani çok çözünen tuzumuzu ve zayıf tuzumuzu, az çözünen tuzumuzu belirlememiz gerekiyor. K C'si verilen tuzumuz nedir arkadaşlar? Az çözünen tuzumuzdur sevgili arkadaşlar. Öncelikle kuvvetli çok çözünen tuzumuzu iyonlarına ayrıştırıyoruz. Sodyum ve flor olarak ayrışır arkadaşlar. on üzeri eksi iki molar vardı. Hepsi ayrışır arkadaşlar. on üzeri eksi iki olur. on üzeri eksi iki olur. Baştan olmaz kalmaz. Evet sevgili arkadaşlar, zayıf çözünen tuzumuzun iyonlaşma denklemini yazıyoruz. Kalsiyum artı iki artı iki flor. Tabi denge halinde olması şart arkadaşlar. Ee, burada ne kadar ayrıştığını bilmiyoruz. X kadar ayrışmış olsun. X kadar oluşmuş arkadaşlar. Artı iki x kadar oluşmak zorunda arkadaşlar. O, bende kalsiyum ve flor iyonları var. Ee, çok çözünen tuzumda bu iyonlardan var mı ortak iyon? Sodyum ve flor var. Flor ortak. O zaman ekstradan ortamda on üzeri eksi iki molar flor olacak arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, burada on üzeri eksi iki molar efendim buraya getirirken iki ile falan çarpmıyoruz arkadaşlar. Bu ortamda var olan iyondur. Yani sen bunu iki ile çarpamazsın. ikiye üçe bölemezsin arkadaşım. Yani direkt buraya ne yapacaksın? Yazacaksın. Evet. Çözünürlüğümüzü vermeli. Buradaki iyonların çarpımı çözünürlüğümü vermeli. Yani x çarpı arkadaşlar iki x artı on üzeri eksi ikinin karesi arkadaşlar neyi vermeli? dört çarpı on üzeri eksi on ikiyi vermeli. Sevgili arkadaşlar, burada küçük olan sayı toplasam da toplamasam da işleme katsam da katsam, katmasam da arkadaşlar sonucu değiştirmeyeceği için ne yapıyorum? Hesaba almıyorum. Kim burada küçüktür arkadaşlar? Genelde iyonlaşan yani x'te olan ifade küçüktür arkadaşlar.
Dolayısıyla K Ç Ç'm ne oldu arkadaşlar? X çarpı on üzeri eksi dört eşittir dört çarpı on üzeri eksi on iki oldu. Buradan sevgili arkadaşlar X'im kaç çıktı? dört çarpı on üzeri eksi sekiz çıktı arkadaşlar. Ortak iyonda çözünen miktar arkadaşlar. Kalsiyum florürde. Eğer saf suda olsaydı arkadaşlar, saf sudaki çözünürlüğünü bulmak isteseydim arkadaşlar. Artı iki, iki flor eksi. Eksi x kadar ayrıştı. X kadar oluştu. iki x kadar oluştu. dört x küp oldu arkadaşlar buradan. Bu da nedir? dört çarpı on üzeri eksi on ikiden x arkadaşlar burada on üzeri eksi dört oldu. Bakınız saf sudaki on üzeri eksi dört, ortak iyondaki dört çarpı on üzeri eksi sekiz arkadaşlar. Dolayısıyla çözünürlüğüm ne oldu arkadaşlar? Ortak iyondan dolayı azalmış oldu. Evet sevgili arkadaşlar, zayıf çözünen tuzlarımıza ortak iyonun etkisini inceliyoruz. onuncu örnekteyiz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar zayıf tuzumuzla kuvvetli tuzumuzu, yani çok çözünenle az çözüneni ne yapıyoruz? Tespit ediyoruz. Kurşun nitrat arkadaşlar çok çözünen bir tuzdur. Zaten lityum nakliyat diye şifrelemiştik arkadaşlar. bir A grubunun tuzları arkadaşlar aynı zamanda nitrat tuzları, aynı zamanda amonyum tuzları arkadaşlar ne yapıyordu? Çok fazla çözünüyordu. yüzde yüz çözünüp yüzde yüz iyonlaşıyordu. Ee, zayıf az çözünen tuzumuz ise arkadaşlar K Ç'si verilendi. Kimin K Ç'si verilmiş? Kurşun iki iyodürün verilmiş. Demek ki kurşun iki iyodür e, zayıf çözünen bir tuz, az çözünen bir tuz arkadaşlar. Öncelikle kuvvetli çözüneni e, yazıyoruz arkadaşlar. Çok çözüneni kurşun iki nitrat arkadaşlar. İyonlarını ayrıştırdık. on üzeri eksi bir yani sıfır virgül bir molar varmış başta. Dolayısıyla sonuçta da sıfır virgül bir molar oluşacak. Sonuçta da sıfır virgül iki molar arkadaşlar ne yapacak? Oluşacak. Bize lazım olan arkadaşlar kurşun iyot iyonlarından kurşun iyot, kurşun lazım bize. Yani şu sıfır virgül bir lazım. Nitratın bize hiçbir e, yararı olmayacak arkadaşlar veya zararı. Zayıf çözünen tuzumuzun denklemini yazıyoruz arkadaşlar. Kurşun artı iki artı iki iyot. Evet, x kadar ayrıştı. X kadar oluştu. Artı iki, iki x kadar oluştu arkadaşlar. Kurşundan gelen sıfır bir. Buraya ne yapıyoruz onu? sıfır biri ekliyoruz arkadaşlar. Evet, K Ç'miz ne oldu o zaman? X artı sıfır bir çarpı iki x'in karesi. Neyi vermeli sevgili arkadaşlar? K Ç Ç'yi vermeli. sekiz çarpı on üzeri eksi dokuzu vermeli arkadaşlar. Burada küçük olan kimdir? X'tir. İhmal edildi arkadaşlar. O zaman dört x kare ne oldu arkadaşlar? sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz yaptı. sıfır bir eksildi. X arkadaşlar buradan iki çarpı on üzeri eksi dört oldu. Yani kurşun iyodürün çözünürlüğü arkadaşlar kurşun iki nitrat içerisinde iki çarpı on üzeri eksi dört kadardır arkadaşlar. Saf sudaki çözünürlüğü yaklaşık on üzeri eksi üçlü bir şey arkadaşlar. Yani saf suya göre çözünürlüğümüz ortak iyondan dolayı azalmıştır diyoruz.
Sevgili arkadaşlar, zayıf çözünen tuzlarıma yabancı iyonun etkisi aslında yoktur. Zayıf çözünen tuzum gümüş klorür olsun arkadaşlar. Gümüş klorürümü iyonlaştırdığımda arkadaşlar gümüş ve klor olarak iyonlaşır. Denge tepkimesi olduğu için çift yönlü okla gösteriyorum. Benim gümüşümü ve klorumu azaltan bir madde eklenirse arkadaşlar, çöktüren bir madde eklenirse Le Chatelier'e göre tepkime sağa kayar, çözünürlük artar. Gümüş ve klorumu arttıran bir madde eklenirse, ortak iyon içeren bir madde eklenirse arkadaşlar, bunlar arttığı için Le Chatelier'e göre tepkimem sola kayar, çözünürlüğüm azalır. Eğer gümüş ve gümüş ve klor iyonlarımı değiştirmiyorsa, derişimini değiştirmiyorsa eklenen madde yabancı iyon, o zaman benim çözünürlüğüme bunun etkisi olmaz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle zayıf tuzumu ve kuvvetli tuzumu, yani az çözünen ve çok çözünen tuzlarımı tespit ediyorum. K Ç'si verilen kim? Gümüş klorür arkadaşlar. Az çözünen tuzum. Sonra eklenen neymiş? Sodyum nitrat. Sodyum nitrat çok çözünen tuz arkadaşlar. Öncelikle çok çözünen tuzumu ne yapıyorum? İyonlaştırıyorum sevgili arkadaşlar. Tek yönlü bir okla gösteriyorum. Sodyum ve nitrat iyonlarına ayrıştı arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, sodyum ve nitrat benim gümüş klorür iyonlarıma bir etki yapacak mı? Bunu incelemem lazım. Çift yönlü okla gösteriyorum. Denge tepkimesi olduğu için bunu. Sodyum kimle birleşebilir? Klorla birleşebilir arkadaşlar. Klorla birleşse bile geri hepsi yüzde yüz iyonlaşacağından, yani benim ortamdaki klor iyonlarımın azalmasına veya artmasına sebep olmayacaktır. Nitratı düşünüyorum. Nitrat kimle birleşir? Gümüşle birleşebilir. Gümüşle birleştiğinde arkadaşlar nitrattan dolayı e, gümüş nitratın bütün iyonları ayrışacak. Yani benim gümüş iyonumun derişiminde bir etki yapmayacak eklenen yabancı maddeler sodyum nitrat. Dolayısıyla arkadaşlar e, gümüş klorun çözünürlüğüne etkisi yoktur diyoruz sodyum nitratın. Saf suda düşünürsek arkadaşlar başlangıçta bunun on üzeri eksi üç molar olduğunu vermiş. Başlangıçtaki miktarı çok önemli değil arkadaşlar. Burada ayrışan önemli. Yeteri kadar e, olsun yeterli. X kadar oluşacak. X kadar oluşacak. K Ç'si verildiğinde arkadaşlar bunları almıyorum katı olduğu için dediğim gibi arkadaşlar. Sadece ortamda bir miktar katının bulunmuş olması yeterli. X kare ne eşit olmuş oldu arkadaşlar? on üzeri eksi ona eşit olmuş oldu. Buradan çözünürlüğüm sevgili arkadaşlar on üzeri eksi beştir. Yani gümüş klorümün çözünürlüğü arkadaşlar saf sudaki çözünürlüğü on üzeri eksi beştir. Yabancı iyon eklense de hacim değişmediği sürece arkadaşlar benim gümüş ve klor iyonlarımı da değiştirmediği için arkadaşlar saf sudaki çözünürlüğüyle aynıdır. Saf sudaki çözünürlüğüm değişmemiştir yabancı iyon etkisiyle.
Evet. Az çözünen bir tuzuma yabancı iyonun etkisi var mı? Yabancı iyonun benim çözünürlüğüme etkisi var mı diye düşünüyorum arkadaşlar. K Ç'si verilen sevgili arkadaşlar nedir? Az çözünen bir tuzdur arkadaşlar. Zayıf tuzdur diyoruz. Stransiyum florürün iyonlaşma denklemini yazıyorum arkadaşlar. Çift yönlü okla gösterdim. Stransiyum artı ikidir. iki flor eksi arkadaşlar. Normalde başlangıçta belli bir miktar stransiyum florür var. Başlangıçta stransiyum ve flor iyonları yok. Eksi x kadar ayrıştı. X kadar oluştu. iki x kadar oluştu arkadaşlar. K Ç'miz ne olacak arkadaşlar? X çarpı iki x'in karesi arkadaşlar. dört x küp. Neydi K Ç'm? dört çarpı on üzeri eksi dokuzdu arkadaşlar. dörtler gitti. X eşittir on üzeri eksi üç oldu arkadaşlar. Bu nedir? Stransiyum florürün saf sudaki çözünürlüğüdür. Evet. Buradaki ayrılan X arkadaşlar stransiyum florürün çözünürlüğü olmuş oluyor arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Burada çözünürlük değil de çözünürlük çarpımı sorulmuş arkadaşlar. Çözünürlük çarpımı sorulduğu için arkadaşlar ve çözünürlük çarpımı sadece sıcaklıkla değiştiğinden dolayı çözünürlüğü değişmez diyoruz. Stransiyum florürün arkadaşlar çözünürlüğü değişmez diyoruz. Herhangi bir iyon eklenip eklenmemesi önemli değil arkadaşlar. Evet. Az çözünen bir tuzuma yabancı bir madde ekliyorum. Çözünürlüğü nasıl değişir diye bakacağım arkadaşlar. Eklenen maddem kurşun iki sülfür. Öncelikle eklenen maddemi yazıyorum arkadaşlar. Kurşun iki sülfür. Başlangıçta katı halde çift yönlü okla gösterdim. Kurşun artı iki ve kükürt eksi iki arkadaşlar. Stransiyum florürüm arkadaşlar benim az çözünen tuzum. Sevgili arkadaşlar bundan eksi x kadar ayrışmış olsun. X kadar oluştu. iki x kadar oluştu. Eklenen madde arkadaşlar benim derişimime, az çözünen tuzumun iyonlarının derişimine etki etmiyorsa benim çözünürlüğüme etki etmez. Fakat çözünen kurşun iyonları arkadaşlar benim ne yapacaktır? Flor iyonlarımın bir kısmını çöktürecektir, alacaktır. Aldığı takdirde tepkimem sağa doğru kayacak. Yani kurşundan dolayı, ortamdaki kurşun iyonundan dolayı benim çözünürlüğüm artacaktır arkadaşlar. Yine ortamdaki kükürtten dolayı arkadaşlar kükürdün bir miktarı çok az da olsa arkadaşlar stransiyumla ne yapacaktır arkadaşlar? Birleşecektir. Ortamdan stransiyum iyonları da alınınca denge tepkimesine göre Le Chatelier'e göre arkadaşlar tepkimem ne yapacaktır? Sağa doğru bu da kayacaktır. Yani kurşun iki sülfür eklenmesi arkadaşlar benim derişimlerimi azaltıp tepkimenin sağa doğru kaymasına sebep olduğu için arkadaşlar benim çözünürlüğüm bu yabancı iyonlardan dolayı artacaktır.
Soruda bize daha sonradan hangi tuzların çöktüğü sorulmuş arkadaşlar. Başlangıçta ne vardı? Kurşun iki sülfür vardı ve stransiyum florür vardı arkadaşlar. Daha sonradan bunun kurşunuyla arkadaşlar flor çökecektir. Kurşun florür ve yine bunun kükürdüyle stransiyum birleşecektir. Stransiyum sülfür çökecektir. Normalde çözeltimizde arkadaşlar dört tane çöküntü vardır. Fakat sonradan olanlar nedir? Kurşun iki florür ile stransiyum sülfürdür arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, iyon derişimlerinin nasıl değişeceğinden bahsediyor bizde. Arkadaşlar kurşun sülfür için, kurşun iki sülfür için düşünelim sevgili arkadaşlar. İki yönlü okumuz. Mesela diyelim sülfür iyonu çok çökecekse arkadaşlar, çok çökecekse bunun eksiğini gidermek için tepkime sağa kayacak ve kurşun derişimi artacaktır. Yani çok çöken tuzun yanındaki iyonun derişimi artacaktır diyebiliriz. Çok çöken tuzun yanındaki iyonun derişimi artacaktır diyebiliriz. K Ç'ler değişmez arkadaşlar. Çökme oranında çözünürlükleri de artacaktır. on üzeri eksi iki molar hidroklorik asit içerisine ne eklenmiş? Demir iki hidroksit eklenmiş arkadaşlar. Ee, ortak iyon içermiyorlar. Fakat ne olacaktır? Bir asit bir baz olduğu için arkadaşlar ortamdan bunun O H'ını çektiği için çözünürlüğün artmasını bekliyorum arkadaşlar. Normalde demir iki hidroksit arkadaşlar saf suda şeklinde ayrışacak. X kadar ayrıştı, X kadar oluştu, artı iki x kadar oluştu arkadaşlar. K Ç'si ne yapar? dört x küp yapar arkadaşlar burada. dört çarpı on üzeri eksi on ikidir. Buradaki x arkadaşlar on üzeri eksi dört molardır. Yani saf sudaki demir iki hidroksitin çözünürlüğü budur arkadaşlar. Şu anda ortamda yüzde yüz çözünen bir asitimiz var. Hidroklorik asitimiz var arkadaşlar. H artı ve Cl eksi diye ayrıştı. Ortamda on üzeri eksi iki molar H artımız var. Aynı zamanda on üzeri eksi iki molar klorumuz var ama bizi ilgilendiren bu arkadaşlar. Bu ne demektir? Ortamdan on üzeri eksi iki molar hidroksit çekmek demektir arkadaşlar. Demir iki hidroksiti tekrar yazarsak arkadaşlar X kadar ayrışmıştı, X kadar oluşmuştu, iki x kadar oluşmuştu. Ortamdan on üzeri eksi iki molar O H eksilecektir arkadaşlar. Ürünler eksildiği için Le Chatelier'e göre arkadaşlar, Le Chatelier'e göre tepkime sağ tarafa doğru kayacak. Yani eksi y kadar daha ayrışma olacaktır arkadaşlar. Sonuç arkadaşlar saf suda x kadar iyonlaşma vardı. Çözünürlük x'ti. Şu anda arkadaşlar çözünürlük x artı y oldu. Saf suda Çözünürlük X'ti. O da on üzeri eksi dört arkadaşlar. Şu anda ise şu anda ise X artı Y oldu. Hidroklorik asit içerisinde demir iki hidroksitin çözünürlüğü arkadaşlar X artı Y oldu. Yani çözünürlük arttı arkadaşlar.